Can, can't, if you want to talk about your abilities, yani yeteneklerinden, yapabildiğin şeylerden bahsetmek için can ve can't e, modal verb'ü kullanabiliriz. In this topic, bu konuda özne ayrımı yoktur. You can use can, can't for I, you, we, they, he, she, it. For all of them you can use it. And in positive, negative and question you can make all the sentences. Bütün e, tarzı cümleyi yapabilirsiniz. If you have ability for something, eğer bir şey yapmaya yeteneğiniz varsa and if you want to mention about it ve bundan bahsetmek istiyorsanız you need to use can or can't. Can ve can't kullanabilirsiniz. For example, örnek veriyorum. I can swim. Ben yüzebilirim. Which means I have ability for this. Yani yüzmek için benim yeteneğim var demektir. I cannot fly. Uçamam. Yani benim uçmaya yeteneğim yoktur. And you can make a question. Soru cümlesi de yapabiliriz can ve can't konusuyla. Can you play football? Futbol oynayabilir misin? Ee, let's give another example. I don't swim or I can't swim. In these two sentences, bu iki cümle arasındaki fark şudur. I don't swim, present simple tense yapılmış bir cümledir ve I can swim yani ability e, sentence, yetenek cümlesinden bahsederken kullanılır. I don't swim, which means I know swimming, yüzmeyi biliyorum, but I don't like it. Yüzmüyorum ya da yüzmekten hoşlanmıyorum. But in my second sentence, I can't swim, uh, I don't have ability for swimming. Yani yüzmeye yeteneğim yok. İlk cümleyle iki cümle, ikinci cümle arasındaki fark şudur. In the first one, ilkinde ben yüzmeyi biliyorum ama yüzmüyorum. But in the second one, I don't have ability. Yani yüzmeye yeteneğim yoktur diyeceğimiz cümlede we can use can't, can't kullanabiliriz. Karşımızdakinden also request, yani talepte bulunurken de you can use can or can't, can ve can't'i kullanabilirsiniz. For example, can you open the window? E, pencereyi açabilir misin? Karşımızdakinden e, if you want to request something, yani bir şey talep etmek istiyorsanız you can use can, can't. Hi, Unit five. In this unit, I would like to talk about present continuous tense. E, merhabalar, beşinci ünite. Bu ünitede size şimdiki zaman hakkında bahsetmek istiyorum. Present continuous tense is the second tense in English. İngilizce'deki ikinci, ikinci zamanımız şimdiki zamandır. Why and where we use present continuous tense? Nerede ve ne zaman kullanıyoruz? And uh, let's check, bir bakalım. Present continuous tense, this is our structure. I am, you, we, they are, he, she, is plus verb ing.
E, present continuous tense'de fiilimize ing takısını koyuyoruz her zaman da. Pozitif, negative or question doesn't matter. Olumlu, olumsuz soru cümlesi hiç fark etmez. Her e, cümlede fiilimize ing takısını ekliyoruz. We use present continuous tense for three things. Present continuous tense'i üç şey için kullanıyoruz. First one, ilk olarak the things which we are doing right now. Şu anda yaptığımız şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Second one, we use present continuous tense as a near future. Yakın gelecek zaman gibi kullanabiliriz. Uh, let's look at the first one. İlk önce ilkine bir bakalım. I am listening music. Ben müzik dinliyorum. Which means I am doing this action right now. Ben şu anda bu eylemi gerçekleştirdiğim için I use present continuous tense. I am plus verb ing. Fiilime de ing takısını ekliyorum. Uh, let's look at the negative one. Olumsuzuna bakalım. Uh, if you remember, eğer hatırlarsanız, if you want to make something negative in English, İngilizce'de bir olumsuz bir cümle yapmak için you need one thing, sadece bir şeye ihtiyacımız vardı. That is not, not suffixine ek, ekine ihtiyacımız vardı. But we cannot use not alone. Hatırladığınız gibi not'ı da yalnız kullanamıyorduk. Always with auxiliary verbs. Her zaman yardım fiillerle birlikte kullanıyorduk. So, we are not watching television. Biz televizyon izlemiyoruz. Which means right now we are not doing this action. Şu anda bu eylemi gerçekleştirmiyoruz anlamında kullanıyoruz. And the last one, the question. Son olarak da soru cümlesini hatırlayalım. If you want to make question in English, İngilizce'de soru cümlesi yapmak için we need to do one thing. Bir şey yapmamıza e, gerek vardı. We need to change auxiliary verb and the subject. Öznelerle yardım fiili yer değiştirmemiz gerekiyordu. So, are you, is he or am I e, tarzında we can make questions, but don't forget in the question negative and the positive we use e, verb ing. Her zaman fiile ing takısını kullanıyoruz. Are you playing football? Şu anda futbol oynuyor musun? Yani karşımızdakine şu anda yaptığı eylemlerden soru sormak için you need to do present continuous tense, şimdiki zaman yapmamız gerekiyor. Ve son olarak uh, we use present continuous tense the things which we are doing in these days or nowadays. Şu günlerde yaptığımız geçici eylemlerden bahsederken de present continuous tense kullanıyoruz. For example, uh, I am reading an interesting book in these days. Bugünlerde ilginç bir kitap okuyorum. Right now I am not uh, reading. Şu anda okumuyorum, but in these days I am doing this action. Ama bugünlerde bu Eylemi yaptığım için ve geçici eylem olduğu için I can use present continuous tense. The big difference between present continuous and present simple tense is this. I live in Istanbul. This is present simple tense. Ben İstanbul'da yaşarım. Which means ben her zaman İstanbul'da yaşarım. But if you are using present continuous tense, I am living in Istanbul. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bu e, ikinci cümlede bu kişi İstanbul'a geçici olarak gelmiş ve kısa bir zamanlı zaman İstanbul'da yaşayacağını belli etmek için e, söylemiş bu cümleyi. E, ve ikinci olarak we use present continuous tense for near future. Yani yakın gelecek için de present continuous tense kullanabiliriz. Bunun için we need to check the uh, expressions of frequency, yani zaman zarflarına bakmamız gerekiyor. Every time have a time expressions. Her zamanın kendine ait zaman zarfları vardır. For present continuous tense, şimdiki zamanın zaman zarfları now, at the moment, right now, just now, tonight, nowadays ve in these days. Tonight we generally use for near future. Tonight'ı e, yakın gelecek için kullanabiliyoruz. For example, örnek verelim. I am going to cinema. Ben sinemaya gidiyorum. Yani ben şu an bu eylemi gerçekleştiriyorum. But with a word, tek kelimeyle you can change the time, zamanı değiştirebilirsin. I am going to cinema tonight. Bu gece sinemaya gidiyorum. With a tonight, tonight kelimesiyle I change the time, zamanı değiştirmiş oldum. For I can use for present continuous near future, yakın gelecek zaman içinde kullanabilirim. And nowadays and in these days, these, these are also important. Bu kelimeler de çok önemlidir. Because if you are doing something in these days uh, and it will be finished soon. Şu sıralar yap, uh, bir eylem yapıyorsan ve yakında bitecekse, geçici bir eylemse we use present continuous tense. Let's make summary. Bir özet geçelim. The things which we are doing right now, şu anda yaptığımız şeyler için present continuous tense, for near future, yakın gelecek için, and the things which we are doing nowadays or in these days, both of them same. İkisi de aynı kelime. E, bugünlerde yaptığımız geçici eylemler için de yine present continuous tense kullanıyoruz. And the difference between present continuous tense and present simple tense, şimdiki zaman ve geniş zaman arasındaki en büyük farklardan biri de şudur. Şimdiki zamanda geçici eylemler ya da şu anda yaptığın eylemlerden bahsedersin. But in the present simple tense, your routines, yani e, your routine actions, her zaman yaptığın eylemlerden bahsederken present continuous tense kullanılır. Don't forget I, am, you, we, they, are, he, she, it is plus verb ing.
Am is are'dan sonra fiilimize her zaman pozitif, negatif question, olumlu, olumsuz soru cümlesi fark etmez. Her zaman fiilimize ing takısını koyuyoruz. And the most important thing for tenses, e, zamanlar içinde en önemli e, durumlardan biri de time words, zaman kelimeleridir. Why? We can understand from the uh, these words from the time of the sentence. Bu kelimelerden cümlenin zamanını anlayabiliriz. For example, örnek veriyorum. Bir cümlenin sonunda now yazıyor. So, what can we understand? Bir cümle okuyoruz ve cümlenin sonunda now yazıyor. Bundan ne anlayabiliriz? Now, we use now şimdi demek. Demek ki this is the tense of uh, present continuous tense. Bu cümlenin zamanı şimdiki zamandır. Ve çeviri yaparken de in Turkish, Türkçe'de kullandığımız yapıyor, geliyor, gidiyor e, durumlarını kullanabiliriz. E, that's it.